Çok basit yani bir şey. Necm suresinde kendisinde وَالنَّجْمُ اِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Ulan arkadaş zaten orada kendisi diyor. Diyor ki bu Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem kendiliğinden konuşmaz. Vahiy gelince ancak konuşur. Vahiyi size söylüyor. Vahiy ile konuşur. Konuşmaları vahiydir hepsi. Nasıl öyle bir şey olur? Peki orada şeytan diline nasıl iliştirdi bu şeyi? Ayeti okuyun ve anlayın. Ayette diyor ki sizin, yani bakın Peygamber'e sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem şu anlamda söylüyor Kur'an-ı Kerim'de. Sizin dediklerinize şeytan, o söylediğiniz kişilere yani diyor. Şeytan onların içine öyle bir şey atar ki seni reddetsinler veya sana karşı bir şeyler söylesinler. Ya senin Allah'ın bunu nasıl der? Veya Allah'ın bunu niçin şimdi indirdi? Mesela diyorum. Yani Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ona, şeytan ona değil, onun karşısındaki anlattığı, söylediği insanlara, onlara şeytan müdahale ediyor. Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellemin şeyine müdahale etmiyor. Ve edemez de zaten. Ama Kur'an-ı Kerim'i anlamayıp ondan sonra bir şey dedin mi, ya biz Arap mıyız ya? Ya biz Arap mıyız? Ben Türk'üm, bana ne bilmem şey. La biz de Türk'üz, biz de Türklüğümüzden gurur duyuyoruz ya. Türkmeniz işte be. Ama Arapçayı öyle şundan bundan alıp da kelimeyi bile doğru söylemeyen birisinden veya kaç anlama geldiğini veya orada neyi kastettiğini bile bilmeden işte böyle şeyler ortaya çıkar. Ya peki neden bu kadar yazmışlar, bu kadar değişik değişik yazmışlar? Bana ne? Bana ne, değişik değişik yazanlar yazsınlar. Niçin hep diyorum Ehli Beyt? Çünkü bir yol, tek bir yoldur. Yok onda. Sağ solu yoktur. Tek bir yoldur. Yani Ehli Beyt, 12 imamın yolu tek bir yoldur. Ulemalar da aynı, şeyler de aynı. Bu ayetlerin tefsir hakkında diyorum. Bu ayetlerin şeylerinde, Kur'an-ı Kerim'de hepsi aynı şeyler. Sizinkiler gibi değil. İşte böyle de ihtilaf olunca Böyle çıkıp dinimize laf atıp dinimizi kötüleyip yok şeytani ayetmiş, yok garanikmiş, yok bilmem neymiş, böyle bizi ortalıkta şey etmeye çalışırlar. Yani küçük düşürmeye değil yani bak işte senin dinin bu demeye çalışırlar.